Şimdi arkadaşlar, bu projemizde biliyorsunuz gibi bu araba birazcık pilli, çünkü pervanesi böyle çeviriyor, böyle gidiyor işte.
<laughs>
Sonra motor, elektrik motoru var, pili var, pervanesi var, arkadan ittiriyor öne. Tam iki tane pil koyuyorsunuz. Sonra böyle motor var. Onun içine bu pervaneyi sokuyorsun. Sonra elektrik motorunu açıyorsun. Şuradaki şey dönüyor ve bu da dönüyor.
Harika. Bir çalıştır da görelim bakalım.
Ama çok hızlı gidiyor.
Evet, harika. Çok güzel olmuş anneciğim.